Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İ B F'nin ve S B F Siyasal Bilgiler Fakültesi öğrencilerinin ne yapması gerektiğini anlatacağım. Burada birinci sınıftan dördüncü sınıfa, hatta mezunlar bile bunu dinleyebilir. Fakat genel olarak halihazırda İ B F'li olan ve İ B F fakültelerinde okumak isteyenlere yönelik bir yayın olacak. Ben de İstanbul Siyasal Uluslararası İlişkiler mezunu olarak, İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunu birisi olarak bazı önerilerde bulunmayı genel kendi meslektaşlarım, aynı okuldaşlarım diyebileceğim kişilere bir borç olarak görüyorum. Çünkü üniversite döneminde bazı şeyleri yapmamak daha sonraki hayatı çok olumlu ya da olumsuz etkileyebiliyor. Bunun için arkadaşlar genel tavsiyelerimi sizlere sıralayacağım. Fakat burada motivasyon aramayın. Bazı şeyleri, gerçekleri konuşacağız. Bazı şeyleri yüzünüze vurabilirim. Bazı şeyler sert gelebilir. Sizleri eleştireceğim. Burada diğer şeyleri değil arkadaşlar. Direkt biz, yani öğrenci olarak ne yapabiliriz? Onların üstüne konuşacağım için bazı şeyler zorunuza gidebilir. Fakat arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar dinlemeniz gerekiyor. Videoya geçmeden önce sizden lütfen YouTube kanalımı, Instagram hesabımı takip etmenizi, arkadaşınızlara, arkadaşlarınıza, özellikle okul gruplarınızda paylaşmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Bunu yaparsanız bana da destek olmuş olursunuz. Ben de sevinmiş olurum. Öncelikle arkadaşlar, İ B F biliyorsunuz ki son yıllarda daha çok sayısı arttı. Birçok yerde İ B F fakültesi var artık. Bölümleri var ve birçok mezun veriyor. Her yıl bu artarak devam ediyor. Bu mezunların ne kadarı aslında gerçek manasıyla bir İ B F'li derseniz orası tartışma konusu. Burada kendimizden de yola çıkabiliriz. Öğrencilerin en çok yapmış olduğu şey sürekli şikayet ediyorlar. Neyden şikayet ediyoruz? Okuldan şikayet ediyoruz, hocalardan şikayet ediyoruz, ortamdan şikayet ediyoruz, şehirden şikayet ediyoruz. Aslında burası üniversite olmaz vesaire vesaire diyoruz. Arkadaşlar bunların hangisini biz değiştirebiliriz? Hiçbirini de değiştiremeyiz. Evet, bu şikayetlerinizde haklı olabilirsiniz. yüzde yüz doğru söylüyor olabilirsiniz. E ben de bunların farkındayım. Akademisyen kalitesi yeterli olmayabilir, okul altyapısı iyi olmayabilir, okulun bulunduğu yer iyi olmayabilir vesaire. Ama biz bunları değiştirebilir miyiz? Hayır. O zaman sen birazcık kendine odaklanman gerekiyor. Şikayeti bırakman gerekiyor. Aksi takdirde üç yılın, beş yılın, dört yılın gitmiş oluyor. Sen okulu bitirmiş oluyorsun, mezun olmuş oluyorsun ve üniversite hayatın koskocaman bir boş olabiliyor arkadaşlar. Burada lütfen şikayet etmeyi, mızmızlanmayı bırakıp kendimize odaklanmamız lazım. Evet, durumlar bu, şartlar bu. Şimdiye kadar sen de iyi çalışmamış olabilirsin ama bu noktadan sonra ben ne yapacağımı düşünmen gerekiyor. Geçmişi geçti. Yani geçmişi geçmişte bırakmamız gerekiyor artık arkadaşlar. Özellikle bazı öğrenciler de şunu söylüyor. Hocam ya ilkokuldan başlıyor bu. Temelim yok. Şimdiye kadar ders çalışmadım vesaire vesaire. Okulum kötüydü, okul ortamı kötüydü. İşte bir türlü adapte olamadım, pandemiye denk geldi vesaire.
Burada da haklı olabilirsiniz. Ama haklı olmanız bir şeyi değiştiriyor mu? Hayır. Biz sonsuza kadar haklı olabiliriz ama e, bu başarısızlığı üstümüzden atmamız gerekiyor. İlkokul yedinci sınıf öğrencisiyle konuşuyorum. Diyor ki hocam benim temelim yok, altyapım yok diyor. Ya bu altyapı nedir arkadaşlar? Bir yerde başlamanız gerekiyor. Ya benim de öğrencilerim üniversiteyi bitirmiş, matematik yapamıyor ama atanması için matematik gerekiyordu. üç ay dört ay boyunca çılgınlar gibi matematik çalıştı. Sıfırdan yirmi dört net yaptı. Yapılabiliyor bu yani. Evet, temeliniz yok. Şimdiye kadar çalışmadınız. Şimdiye kadar şansınız yaver gitmedi ama bunu bir yerde kırmanız gerekiyor. Yani geçmişe takılıp kalmayın yani. İlkokul dördüncü sınıftayken, altıncı sınıftayken matematikle ilgili bir sıkıntınız olmuş. Hala matematiğiniz kötü. Ya da İngilizceyle bir sıkıntınız olmuş. Hala İngilizceniz kötü. Ya da herhangi bir derste. Yani bunu artık bir yerde kırmamız gerekiyor. Yoksa geçmişe sürekli takılı kalırız. Bu geçmiş bir türlü bizim üstümüzden ne olmaz? Atılmaz arkadaşlar. Öncelikle ne yapmamız lazım? Geçmişin tuğlalarını omuzumuzdan, sırtımızdan atmamız lazım ki ileriye dönük daha net adımlarla gidebilelim. Daha hafif adımlarla gidebilelim. Bunun için lütfen geçmişin üstüne bir sünger çekin. Artık geçmiş geçmişte kaldı. Bunu bırakmazsanız o sizi asla bırakmayacak. Kendine odaklanma olayı. Yani bunu çok sıkça söylüyorum ben ama yani değişkenleri siz elinizde olmayan değişkenleri değiştiremiyorsanız okulu, ortamı, çevrenizi, ailenizi vesaire bunları değiştirmemiz çok mümkün değil. O zaman ne yapmamız lazım? Kendi içimize dönmemiz gerekiyor. Ben ne yapabilirim? Benim ne yapmam gerekiyor? Bunun kararını vermen gerekiyor. Ve bu karar da arkadaşlar yani günübirlik bir karar olmaması lazım. Gerçek manasıyla kendi kendinize konuşun, kendi kendinize düşünün ve sonrasında şunu söyleyin. Evet, ben bir karar verdim. Bundan sonra şöyle biri olacağım ve hayatımın geri kalan döneminde şunları şunları yapacağım diye planlamanız gerekiyor. Ve kendine odaklanıp kendi kendine bazı şeyleri hazmetmen, halletmen gerekiyor. Yani biliyorsunuz ki artık internet çağındayız. Hiçbir derse, hiçbir kursa, hiçbir eğitime ulaşmamam mümkün değil. Her şey para değil arkadaşlar. İnternetin varsa, bir telefonun, bir e, bilgisayarın varsa, P C'in varsa olay tamamdır yani. Yeter ki sen o özgüveni göster, o odaklanmayı sağla. E gerisi gelir zaten. Yani lütfen erteleme. Yani kendine odaklan ama ertelemeyi de bırak yani. Hedef belirle, planlı ol dediğimiz şey de ne için okuduğunu, nerede olduğunu, hangi konumda olduğunu ve nerede olmak istediğini belirlemen gerekiyor. Yani üniversite dönemindeyken birinci sınıfta mısın? Yani hedefini belirle. Ne olmak istiyorsun? Akademisyen mi olmak istiyorsun? K P S S'ye çalışıp kamuya mı girmek istiyorsun? Güzel bir kariyer meslek memuru mu olmak istiyorsun? Kaymakamlık mı? İdari hakimlik mi? Sayıştay mı? Merkez Bankası mı? Ne olmak istiyorsan onu belirlemen gerekiyor. Sonrasında da ona yönelik planlı olman gerekiyor. Planlı, disiplinli bir çalışman gerekiyor. Yani bazen öğrenci diyor ki hocam çok istiyorum.
E yani çok isteyebilirsin ama çok istemek bazen bir şey değiştirmiyor. Evet, istemek güzel bir şey. Çok istemek çok daha güzel bir şey ama çalışmayla bunu desteklemiyorsan, kendini geliştirmiyorsan, bunun gereklerini yerine getirmiyorsan istemenin hiçbir artı değeri olmuyor arkadaşlar. Yani burada bir hedef belirlemen lazım. O hedefe yönelik bir planın programının olması gerekiyor ve bu plan programa da uyman gerekiyor. Çok ve disiplinli çalış olayı. Arkadaşlar bizi kurtaracak tek bir şey var. Çalışmak. Gerçek diyorum, İ B F'lilerin seviyesini siz de biliyorsunuz. Yani burada İ B F güzellemesi yapmanın hiçbir anlamı yoktur. Yani birçok fakülte sıkıntılı. Akademisyenler yeterli değil. Yani profesörler, doçentler göremiyoruz. E, dil konusu sıkıntı. Öğrencilerin birçoğu kitap okumadan fakülte bitiriyor. Yani şimdi bunların hepsini sıraladığımız zaman e, ne oluyor? E, bizim geriye bir şey kalıyor. Yani çalışmamız, çok çalışmamız lazım ki biz oradan sıyrılalım. Kendi bölümümüzden mezun olan yüz bin kişi mi var? Yani bu yüz binden beni farklı kılan ne dememiz gerekiyor. Ne olacak arkadaşlar? Ben çok çalıştım, disiplinli çalıştım, uyku düzenimi sağladım, arkadaş çevremi ona göre dizayn ettim. Kötü hiçbir şey yapmadım. Yani kötüden kasıt yanlış anlamayın burada. Yani arkadaşlar zamanı öldürmek, boş zaman harcamak. Yani boşa zaman harcamak kötü bir şeydir. Yani işte nedir? Üniversite hayatını kahvede bitiriyor öğrenci. Ya tamam gidersin, oyununu oynayabilirsin. Senin de arkadaşın olur, çevren olur, gezersin, eğlenirsin vesaire. Ama bu her gün her gün olacak bir şey değildir ki. Her gün her gün olması gereken tek bir şey var. Daha çok ders çalışabilmek. Yani her gün ders çalışman lazım. Her gün kitap okuman lazım. Her gün kendinin üstüne birazcık daha koyman lazım. Kendi kendine yarış yapman lazım. Dün neydim? Bugün artı bir değer kattım mı kendime diyebilmen gerekiyor. Kendini belli kişilerle kıyaslaman gerekiyor. O neyi biliyor, ben neyi bilmiyorum. Ondan benim ne eksiğim var deyip ona göre kendini şekillendirmen gerekiyor. Aksi takdirde yani üniversite bir şekilde bitiyor. E, dört yılda bir şekilde geçiyor. E sen ne yaptın? E, batak oynadın, okey oynadın. E, nereye kadar yani? Bunun hiçbir anlamı yok ki. Bunun sana hiçbir değeri yoktur. Evet, zamanın kısa dönemde çok iyi geçebilir ama sonrası ne olur? E, bu acıyı getirir. Tamamen boş geçirmiş olan bir fakülte hayatı, bir üniversite hayatı arkadaşlar. Bu olmaz. Disiplin dediğimiz şey de uykudan başlar arkadaşlar. Yani gece ayakta sabaha kadar, sabah yatıyor akşama kadar. Yani böyle bir hayat, böyle bir şey olmaz. Lütfen uyku düzeninizi sağlayın. Yani on iki birde uyuyun, altı yedide kalkın. Ondan sonra hiçbir şeyiniz yoksa bile kalkın. Hocam okulum yok, ben bugün uyuyayım. Hayır, olmaz yani. Her gün kalkman lazım. Çünkü disiplin e, illaki bir şeyi yapmak zorunda olduğun zaman yaptığın şey değildir. Hiçbir şeye yapmak zorunda değilsen bile onu yapman gerekiyor. Yani disiplin dediğimiz şey böyle bir şey. Hayatımızın her alanında, her aşamasında disiplinli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmeliyiz.
Şimdi burada üç tane önemli konumuz var. Matematiğin önemi, dil biliminin önemi, kitap okumanın önemi. İ B F'liler için de bu geçerli arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben üniversite kazandım. E, matematik ne? Ya arkadaşlar matematik gireceğiniz tüm sınavlarda var. Yani bu sonsuz bir matematik olmasa bile genel olarak orta düzey bir matematiği bilmen gerekiyor. Bu analitik düşünceyi geliştirir, seni geliştirir. Matematik biliyor olursun. Ve birçok konuyu çalışırken matematik bilginle çok daha rahat öğrenirsin. Bu iktisat için geçerli, muhasebe için geçerli, maliye için geçerli. Hatta hukuk için bile geçerli arkadaşlar. Yani hukuk tamamen sözel olmuş olsa bile lütfen şu matematiği halledin. Yani bu matematik için arkadaşlar matematik dehası olmanızı istemiyorum ama dört işlemi bile bilmeyen öğrenciler var. Denklem kurmayı bilmeyen öğrenciler var. Geometride üçgenin iç açıları toplamının ne olduğunu bilmeyen öğrenci var. Yani bir dik indirmeyi bilmeyen öğrenci var. E tamam, bunların hiçbiri sizin sorununuz olmayabilir. Sizin e, ne bileyim işte şimdiye kadarki dönemde bunları alamamış olabilirsiniz. Kötü bir eğitim hayatınız geçmiş olabilir vesaire. Ama şu anda milyon tane video var. Milyon tane arkadaşlar. Ya yazın en temelden en top noktaya kadar. Gerçek diyorum, günlük dört saat. Sadece günlük dört saat. Ama hiçbir gün atlamadan günlük ortalama dört saat ders çalışarak üç ayda matematiği sıfırdan yüzde altmış yüzde yetmiş seviyesine getirirsiniz arkadaşlar. üç ay, dört ay sadece matematik çalışın. Ve bunun faydasını çok sonrasında göreceksiniz. Unutur muyum? Hayır, unutmazsın. Korkma. Öncelikle şu matematiği bir hallet. E ne yap? Temelden al, dinle. Artık arkadaşlar bir de şu aşamada şunu yapmamanız lazım. Bir sınava hazırlanıyormuş gibi matematik değil. Evet ya, ben bu matematiği öğrenmem lazım. Ne kadar zor olabilir ki? Gerçekten zor değil arkadaşlar. Burada zor olan şey sürekli yoğun bir şekilde çalışamıyor olması öğrencinin. Öğrenci hiçbir şekilde çalışmamış. Matematiğim kötü hocam, benim matematik temelim yok. Matematik çalıştın mı? Hayır. Hiç matematiğe gerçekten şu söylediğim gibi her gün üst üste üç ay boyunca matematik çalıştın mı? E hayır. E nasıl olmasını bekliyorsun? E benim lisede öğrencilerim var. Çılgınlar gibi matematik çalışıyorlar. Ama sen hiçbir döneminde böyle çalışmamışsın. E matematiğinde ister istemez kötü. E bunu düzeltmenin yolu nedir? Çok çalışmaktan geçiyor. Ve bunu yapabilirsin. Kendine inan. Yani matematikle ilgili şu ön yargıyı bir kır. Ben yapamıyorum işte ben. Değil arkadaşlar. Yaparsın. Evet. Dediğim gibi matematik dehası olmak zorunda değilsin. Ama belli bir seviyede getirirsin. Yeter ki o disiplini, o özgüveni gör. Dil bilmenin önemi. Arkadaşlar şar şartlarınız el veriyorsa ki bence veriyordur çünkü internet çağındayız. Dil bilin. Y D S'den, TOEFL'dan, I E L T S'ten puanınızı alın, almaya çalışın.
Yani bu özellikle üniversiteye yeni başlamış birinci, ikinci, üçüncü sınıf öğrencileri. Yani gerçek manasıyla bir yıl boyunca burada da yine iki saat arkadaşlar. Günlük iki saat çalışarak İngilizcenizi sıfırdan yüzde altmış, yüzde yetmiş seviyelerine getirirsiniz. Sonrasında bir kurs ya da bir e, platform desteğiyle Y D S'den ya da başka bir sınavdan çok rahat genel geçer bir puanı alabilirsiniz. Burada da asıl olan şey nedir? Disiplin ve süreklilik. Yani bir gün çılgınlar gibi yirmi dört saat İngilizce çalışıp on gün çalışmamanın hiçbir anlamı yok. Ama günlük iki saat çalışmanız gerekiyor. Ve bunu yapabilirsiniz. Özellikle yaz dönemine giriyoruz. Şimdi finaller bitecek. birinci, ikinci, üçüncü sınıf yaz döneminiz komple bomboş. Yani özellikle çalışmıyorsanız, herhangi bir şeyiniz de yoksa üç ayda çok rahat bir şekilde İngilizceyi geliştirebilirsiniz. Yeter ki disiplinli, özgüvenli çalışın. Yani bunu yapmamak çok zor şeyler değil arkadaşlar. Öğrenenlerin sizden hiçbir farkı yok. O kadar çok platform var ki. Tabii ki platformlar arasında, işte YouTube'da kanallar arasında gezmeyin. Kafanıza uygun bir tane belirleyin. O bitsin. O bittikten sonra diğerine geçin. Tamamdır. Kitap okumanın önemi. Bu arkadaşlar, kitap okuma deyince öğrenciye soruyorum. Ya, kitap okuyor musun diye. Evet hocam okuyorum diyor. İşte roman okuyorum diyor. Hikaye okuyorum. Tamam, bunları oku ama bunlar keyif okumasıdır. Ben de işte Rus klasiklerini çok severim. Yani sürekli okurum. Her zaman elimin altındadır. Ama bunun bana kazandırdığı şey yani akademik değil arkadaşlar. Benim bölümüm uluslararası ilişkilerse yani kendi alanıma yönelik okuma yapmam gerekiyor. Makaleleri okumam gerekiyor. Makaleleri takip etmem lazım. O alanda alanın piri dediğimiz kişilerin kitaplarını, kaynaklarını okumam gerekiyor. Kendi alanımda kendimi geliştirmem gerekiyor. İktisatsa iktisat, işte iktisatla ilgili blog yazarları kimler, köşe yazarları kimler, hangi kitaplar çıkmış, dünyada önde gelen kişiler kimler, Türkçe'ye çevirileri hangileri, bunu takip etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde gidip de evet çok keyifli olabilir, romanlardır, hikayelerdir, işte eski edebiyattır, yeni edebiyattır, fark etmez ama bu yani bir İ B F'li için okuma sayılmıyor çok fazla. Yani tabii ki bunu yapmayın demiyorum, bunu yapın ama asıl okuma dediğimiz şey nedir? Akademik okuma. Yani akademik kaynak takip etmemiz gerekiyor bizim ki kendi alanımızda söyleyeceğimiz şeyler olsun. Okul dersleri genel olarak havada kalıyor. Yani iktisat bitirmiş birisi e, günümüz ekonomisini bir yorumlar mısın dediğiniz zaman aa, kem küm ediyor. Çünkü neden? Ezberlemiş işte enflasyon nedir, deflasyon nedir, işte şu nedir, tak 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 cevaplıyor. Ama günlük makale, günlük tartışmaları takip etmediği için ya da akademik bir kaynaktan o konuları detaylı okumadığı için e, ne yapamıyor arkadaşlar? Bu sefer yorum yeteneği e, kabul etmiş, yorum yeteneği kazanmış olamayabiliyor. Yani burada kitap okumanın önemini biliyorsunuz ama okurken de genel olarak hangi kaynakları okumanız gerektiğinin farkında olmanız gerekiyor. Kendi alanınızda kendinizi yetiştirin. Hangi bölüm okuyorsanız okuyun. Çeko mu okuyorsunuz? Çeko ile ilgili kitapları kesinlikle okumuş olun. İşte hukuk mu okuyorsunuz? Hukukla ilgili felsefi tartışmaların olduğu kitapları okumanız gerekiyor. İktisat mı okuyorsunuz? İktisatla ilgili. Ne okuyorsanız arkadaşlar, hangi bölümse o bölümün duayeni dediğimiz insanların kitaplarını kesinlikle okumamız gerekiyor. Şimdi bundan sonraki aşama arkadaşlar biraz daha böyle sınav hazırlık. Biliyorsunuz ki ben sınav koçluğu yapıyorum. Yani öğrencileri K P S S'ye hazırlıyorum, Y K S'ye hazırlıyorum vesaire. Kendim de bir İ B F mezunu olarak, İstanbul Siyasal mezunu olarak daha çok öğrencilerimin birçoğu işte nedir? Eee... K P S S A'ya hazırlanıyor diyebilirim. E şimdi burada sınava hazırlığı nasıl olması gerekiyor? Özellikle birinci, ikinci, üçüncü sınıfsanız direkt sınava yönelik çalışmaktan ziyade eksiği tamamlama. İşte nedir bu eksik? Matematik öğren. Dil geliştirebiliyorsan dilini geliştir. E bunlar da olmuyorsa muhasebe çalış. Yani muhasebeyi gerçekten bil yani. Sadece sınavda bir puan almak için değil. Muhasebeyi belli bir noktaya getirebilmek için muhasebe öğrenebilirsin. Bu sana çok büyük bir artı kazandırır. Kurum sınavlarına çalışacağın zaman muhasebeyi bilen birisi olarak gelmek gerçekten sana büyük artı kazandırır. Önceliğimiz matematik ve dil olması gerekiyor. Sonrasında da muhasebe olması gerekiyor. Burada da arkadaşlar yani tüm dersleri birden çalışmak yerine bir tane hedef ders belirleyip onu halledip ondan sonra diğer derse geçmeniz gerekiyor. Burada hocam unutmaz mıyım? Ya tam manasıyla öğrendiğiniz bir şeyi unutmanız çok da mümkün değil arkadaşlar. Diyelim ki unuttunuz. E zaten bir tekrar bir soru bankası çözümü yaptığınız zaman oradaki bilgilerin hepsinin daha kalıcı olarak geldiğini göreceksiniz. Bir de şu anda sizin için zaman geniş. Yani işte bir ay sonra, üç ay sonra, beş ay sonra sınav olmadığı için çok rahat bir şekilde bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Kafanız rahat çalıştığınız için de çok da rahat bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Sınav hazırlığı istiyorsanız arkadaşlar hedeflediğiniz kurum hangisi ise o kurumun derslerini ağırlıklı olarak çalışmanız gerekiyor. Burada da başla bitir şeklinde ilerleyebilirsiniz. Kariyer fırsatları. Özeli es geçiyorum arkadaşlar. Özelle ilgili konuşmak istemiyorum şu anda ama burada kariyer fırsatları kamuda ne olması gerekiyor? Arkadaşlar yapmanız gereken şey K P S S B dediğimiz genel yetenek, genel kültür, Türkçe, matematik, tarih, coğrafya derslerinden, vatandaşlık derslerinden oluşan bir kısımdır. Düz memur dediğimiz, personel, işte büro personeli dediğimiz alımların yapıldığı K P S S türüdür. Burada çalışmanız gereken beş tane ders var. Nedir bunlar? İşte biraz önce saydım. Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık. Bunları çalışırsanız arkadaşlar düz memur olarak atanabilirsiniz. Puanlar bir tık daha yüksek kapatıyor. Yani seksenlerde doksanlarda bir puan almanız gerekiyor. Buradan direkt atanabilmeniz için. Tabii ki bunların hepsi net değil arkadaşlar. Çünkü yıla göre, alım sayısına göre, alınan bölüme göre, yani işte seksen bir ile alınıyorsa ve tek bir il seçeceksiniz, ister istemez puanlar düşebiliyor vesaire.
B grubu var. Bir de diğer şey neler? Alan grubu var. A grubu dediğimiz kariyer meslek memuru olan. Zaten bunlarla ilgili detaylı videolarım var arkadaşlar. Diğer videolarıma da bakın. K P S S A nedir? Nasıl çalışılır? Hangi derslerden oluşur gibisinden. Ve K P S S A da ağırlıklı olarak hukuk, iktisat, maliye, muhasebe derslerinden oluşuyor. Alımların yekünü bu derslerden olduğu için diğer dersler de var. İşte uluslararası ilişkilerde, kamu yönetimidir vesaire. Diğerleri de var. Fakat dört büyük ders çalışmamız lazım. Nedir? Hukuk, iktisat, maliye, muhasebe. Bu dört dersten alımların birçoğu bu puan türünden gerçekleşiyor arkadaşlar. Burada yine hem G K G hem de alandan bu saymış olduğum dersleri çözmeniz gerekiyor. Burada da bunlara çalışacaksanız arkadaşlar yine başla bitir şeklinde bir hedef ders belirlemeniz gerekiyor. Benim tavsiyem genel olarak muhasebe. Yani birinci, ikinci, üçüncü sınıftaysanız illa ben çalışacağım hocam K P S S'ye çalışmayı düşünüyorum diyorsanız matematik ve muhasebe çalışmanız gerekiyor. Zaten bu iki dersi hallederseniz ondan sonra sınav dönemi, yani sınav maratonuna girdiğiniz dönemde de hiç zorlanmadan çok rahat bir şekilde çok güzel puanlar alacaksınızdır. Diğer bir şey de İ B F'linin, her İ B F'linin işte hayalidir. Ben kaymakam olmak istiyorum, ben hakim olmak istiyorum, idare hakim olmak istiyorum ya da ben Sayıştay denetçisi olmak istiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada ben öncelikle bunları tavsiye etmiyorum. Bunları yapamazsınız diye değil. Bu kaymakamlıktır, idare hakimliktir, Sayıştay'dır alımları daha kısıtlı oluyor arkadaşlar. Yani öyle puanlar çok e, yani şey değil ya, alım sayısı çok az olduğu için yani sadece buraya çalışırsa bir öğrenci, işte kaymakamlık çalışan öğrenciler var. Yani dört beş yıl boyunca çalışıyor. Mezun olduktan sonra bile ya takıntı yapmış oluyor. Ya bunun yerine K P S S A'ya çalışsa, oradan bir yere atansa, yani kendi hem ayakları üstünde durmuş olur hem parasını kazanmış olur. Sonrasında kaymakamlığa çalışmaya devam edebilir. Yani herhangi bir yerde çalışıyor olmak, kam- kamuda herhangi bir yerde çalışıyor olmak diğer kurumların sınavlarına çalışmaya engel değildir. E burada yapmanız gereken, benim tavsiyem, öncelikle K P S S A'ya çalışın. Çünkü atanma şansınız, atanma ihtimali çok daha yüksek. Özellikle iyi bir puan alırsanız kesine yakın bir şekilde atanmış oluyorsunuz. Ama öncelikli kaymakamlık, öncelikli idari hakimlik derseniz ve buralar olursa zaten sıkıntı yok da olmazsa e, bu sefer boşta kalıyorsunuz. Öncelikli bir meslek edinmeniz gerekiyor kamuda da, sonrasında hedef kurumlarınızda çalışmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir İ B F'linin gidebileceği en iyi yerler işte nedir? Sayıştay'dır, idare hakimliktir, sonrasında kaymakamlıktır, işte Merkez Bankası vesaire de gelir devamında. Ama öncelikli hedefimizin bizim bence, benim tavsiyem genel olarak K P S S A olması gerekiyor. E çünkü burada alımlar bakıyorsunuz işte yirmi kişi, otuz kişi, kırk kişi, elli kişi ama diğer K P S S A grubunda baktığınız zaman ortalama her yıl iki üç bin kişi atanıyor ve ne yazık ki birçok kişinin puanı yok. Yani İ B F'lilerin son dönemde K P S S başarıları çok düştü. Yeterli bir puan alamıyorlar. Arkadaşlar genel olarak söyleyeceklerim bunlar.
Şunu söylemem gerekiyor. Yani eğitimcilere baktığınız zaman ya da diğer bölümlere baktığınız zaman bölüm arasında çok destek var. Fakat biz işte İ B F ile ilgili İ B F ataması olsun diye bir etkinlik düzenliyoruz. Bakıyoruz ki etkileşim sayımız çok az. Kimse paylaşmıyor, kimse yazmıyor ama şu anda ülkede en çok mezun veren yer İ B F aslında. Yani her ilde İ B F var, her üniversitede İ B F var ve her bir üniversite İ B F fakültesinde birden çok bölüm var. Ama İ B F öğrencileri nerede? Sesini duyamıyoruz. E, geliyorlar mı? Yok. Takip ediyorlar mı? Yok. Yorum yapıyorlar mı? Yok. Beğeniyorlar mı? Yok. Paylaşıyorlar mı? Yok. Ama ne yapıyorlar İ B F'liler? Ya neden İ B F ataması olmuyor falan filan. E kardeşim sen kendinle ilgili olan hiç kimseye hiçbir şeye destek vermiyorsun ki. Sen dört yıl boyunca bir şekilde geçiyorsun. Ondan sonra da atama istiyorsun. Yani öğretmenlere bakıyorsun sürekli etkinlik yapıyorlar. Tabii ki yani bu yapmasınlar anlamında değil. Ama İ B F'liler kendi sorununa, kendi bölümüne ne yazık ki diğer bölümler kadar sahip çıkmıyor. Arkadaşlar bizi kurtaracak şey en başta da söyledim, çok çalışmak. Çok çalışmanızı istiyorum. Başarı devamında geliyor zaten. Başarının gelmemesi mümkün değil. Siz yeter ki doğru, disiplinli, planlı, programlı bir şekilde çalışın. Gerisi gelecektir. Kanalımı tüm arkadaşlarınızla paylaşırsanız, sınıf gruplarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinize başarılar diliyorum. Sorularınız olursa yorum kısmından çok rahat bir şekilde sorabilirsiniz. Hepsini en detaylı bir şekilde cevaplamaya çalışacağım. Instagram adresimden de yine Sınav Koçu Onur Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı günler, mutlu günler sizlerin olsun.